Merhaba sevgili Başak, yükselen Başak ve Ay burcu Başak olanlar. Ruh Rehberine hoş geldiniz. Haziran iki bin yirmi Holistik Ruh Yolu Rehberliği videonuzdur bu. İhtiyacınız olan tüm bilgiler videonun altında açıklama bölümünde mevcut. Güzel kartlarınız önümde. Ruh tılsımınızı en son seçiyor olacağım. Burada bir ara tılsım görüyorsunuz. Bir sözcük tılsımdır bu. Eğer haftalık videoları izlemediyseniz ilk kez burada aylık videolarda görüyorsunuz. Bu tılsım birazdan yeri geldiğinde detaylı şekilde size yorumlanacak zaten. O yüzden şimdi hemen kartlarınızla başlayalım. Ana kartınız otuz iki numaralı kartınız odak spiritüel etkiyi veren karttır. Bu ayı taşıyan kart. Ana kapı kartı, o yüzden çok önemli ve size mola diyor sevgili Başaklar. Kendinizi dinlendirmekle ilgili bir aydasınız. Fiziksel, zihinsel, ruhsal, spiritüel olarak çok yıpranmış olabilirsiniz ve bu enerjilerden arınabilmek, yıpratıcı etkilerden arınabilmek, biraz dinlenip nefes alabilmekle ilgili bir ay bu sizler için. Aynı zamanda kartlarınız size korku ve kaygı enerjisinden uzaklaşmak, korku ve kaygının sizi çok yormuş olduğu için, enerjinizi bozmuş olduğu için artık yaşamınızdan çıkması gerektiğini anlatıyor. Bununla ilgili mesajlar veriyor diyebiliriz. Korkudan ve kaygıdan beslenmemelisiniz bundan sonraki süreçte. Bunun için çok radikal bir ay olabilir. Bir öncesi sonrası dönem için geçiş ayı olabilir Haziran ayı sizler adına sevgili Başaklar.
Bakın salıver diyor çünkü evrensel destek kartınızda. İhtiyacınız olan enerjilerin gelebilmesi için artık yük olanların, artık karmaşa yaratanların, size hizmet etmeyen düşük frekanslı enerjilerin, etkilerin, seçimlerin hepsinin gönderilebileceği bir aydasınız. Gönderilmesinin gerçekten ruhunuz için gerekli olduğu bir aydasınız. Çünkü bu karmaşa sizi o kadar çok yordu ki onunla baş edebilecek durumda değilsiniz artık. Bu karmaşa toparlanabilir durumda da değil bazılarınız için. Bazı şeylerin enerjisinin tamamen uzaklaşması gerekiyor ve bunun için bazı bağların kesilmesine ihtiyaç var. Sevgi dışındaki bağları kesmeye niyet edebilirsiniz. Konu neyse, kişiler neyse, siz zaten bu sizin videonuz diye düşünüyorsanız, sizin için mesajlar olduğuna inanıyorsanız, hissediyorsanız bilirsiniz zaten o insanlar kimlerdir ya da o enerji nedir. Çünkü bu çok genel bir değerlendirme sonuçta ve gerekli bağ kesme çalışmalarını yapabilirsiniz. İmgelemelerle, meditasyonlarla, niyetlerle bu mümkün. Ve sınayıcı enerji kartınız Göksel Öğretmen diyor ki bu muhteşem bir kart. Benim de çok sevdiğim kartlardan ve bu ayki çalışmanızda çok güçlü bir konumda. Birazdan bahsedeceğim. Spiritüel rehberliğinizle de çok bağdaşıyor. Sınayıcı enerji konumunda ama size hediyeler getiriyor. Eğer siz bunları kabul edebilecek şekilde enerjinizi temizlerseniz. Bu ayki spiritüel rehberliğinizde gelen vizyonda halka oluşturacak biçimde dizilmiş kitaplar vardı. Bu kitaplar birbirlerine çarparak domino taşı etkisi yaratıyorlardı. Bu bir tür bilgi girdabı oluşturuyordu. Rehberlik bu ay size üçüncü boyut ve ötesinden gelen birçok bilgi olacağını ve bunları alıp doğru biçimde değerlendirmeye niyet etmenin sizin için önemli olduğunu gösteriyor. Tıpkı kartınızın söylediği gibi bilgiden oluşan bir girdap var ve siz bu enerjiyi doğru şekilde değerlendirebilirsiniz, doğru şekilde topraklayabilirsiniz. Eğer kendinizi dinlenmeye alırsanız, eğer enerjinizi topraklayıp merkezlemek isterseniz, buna niyet ederseniz. Ayrıca bilgi edinmek amacıyla atacağınız adımların, görüşeceğiniz bir uzman ya da yetkili kişinin de size bu ay içerisinde çok yardımcı olabileceğini anlatıyor elbette ki rehberliğiniz. Bazılarınız için melek ve rehberlerinizden gelen yanıtlara ve desteğe de işaret ediyor. Bu spiritüel rehberlik, akaşik rehberlik diyebilirim ki burada zaten göksel öğretmen kartı da kesinlikle üst boyutlardan gelen bir desteği, melek ve rehberlerinizin yardımını anlatmakta ve siz kendi içinizde bu spiritüel farkındalıkları, içgörüleri de doğru yorumlayabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz diyebiliriz. Bakın burada genç yetişkinler meleği kartı yine üst boyutlardan melek ve rehberlerinizden gelen destek kartı konumunda sizinle Ben gözetiliyorum, korunuyorum, bana rehberlik ediliyor. Eğer ben kendi patikamda yaşamayı seçersem ve ya da yaşamaya başlarsam diyor kartta. Kendi patikanız, kendi kadersel yolunuzla bağlantılı, kendi patikanız, kendi yaşam planınızla bağlantıda olmakla ilgili, gerçek yaşam amacınızı gerçekleştirebilmekle ilgili bir mesaj veriyor ve genç yetişkinler belki gençlerle çalışmak, belki onlara bir şeyler öğretmekle ilgili bir göreviniz olabileceğini söylüyor. Bazılarınız öğretmen olabilir ve genç yetişkin bir evladınız olabilir ya da etrafınızdaki insanlarla, çocuklarla bağlantılı bir şekilde görevleriniz olabilir. Belki hayatta kendi içindeki gücü kaybetmiş insanlara motivasyon sağlayabilmekle ilgili bir göreviniz olabilir. Önemli bir konuşmacı olabilirsiniz. Önemli bir lider olabilirsiniz. Aile içerisindeki görevleriniz önemli olabilir ve bu güzel rehber de, bu güzel melek de size bunu anlatmakta. Bu ay içerisinde dediğim gibi üç tane çok güçlü işaret var. Size gelen üst boyutlardan, melek ve rehberlerinizden gözetildiğinize, size rehberlik edildiğine dair. Belki bu öğretmen sizsiniz. Spiritüel olarak içgörülere güvenip belki spiritüel yolculuğunuza daha profesyonel bir hale gelmek ya da adımlar atmakla ilgili bir dönemde de olabilirsiniz. Bununla ilgili çalışmalar da yapılabilecek, adımlar da atılabilecek bir aydır bu. Ve elli yedi numaralı kartınıza geliyoruz. Bakın, sincap ruhudur o. Sincap şifasını hayatınıza getiren, kendine inan mesajını veren muhteşem bir kart bu. Evet, kendinize inanın. Göksel öğretmeniniz bunu söylüyor. Melek ve rehberlerinizin desteği bunu söylüyor. Akaşik rehberlik bunu söylüyor. Evet, kaynağın rehberliği ve desteği sizinle ay boyunca. Bu güzel sincap rehber hayvanı da imgeleyebilirsiniz çalışmalarınızda. Onunla da çalışabilirsiniz ay boyunca. Ve kendinize inanmak, kendi motivasyonunuzu yükseltmek demek. Bu yolla siz kendi içinizdeki gücü bulduğunuzda zaten parlarsınız ve etrafınızda da bu enerjiyi yayarsınız demişken Ay burcu kartınızdan bahsetmedim çünkü parla diyor kartınız. Hemen melek ve rehberlerinize geçtim burada göksel öğretmeni görünce ve şimdi hemen Ay burcu kartınızla devam edelim. Çünkü bu bilinçaltındaki enerjileri gösteren karttır bizlere. yirmi dokuz numaralı kart parla diyor. Bakınız, siz içeride o motivasyonu yarattığınızda parlarsınız diyordum. O motivasyonu bulduğunuzda parlayıp bütüne katılırsınız. Bütünün içerisindeki yeriniz de zaten başka insanlara o gücü yansıtabilecektir. O enerjiyi yansıtabilecektir. Ama önce kendi içinizdeki o ışığı bulmalısınız. O yüzden hepimiz kendimizle ilgili çalışmalıyız. Ve güzel rehber hayvanınız da bunun için size yardımcı olacak. O gücü bulabilmekle ilgili size destek olacak. Onunla çalışabilirsiniz ay boyunca. Ve güzel renginiz otuz beş numaralı kart, cam göbeği, güven inşa et diyor. Burada da zaten kendine inan diyor. Kendine inan, kendine güven mesajları da arka arkaya geliyor bakınız. Belki siz yüksek boyutlarla bağlantıya, daha spiritüel hayata, melek ve rehberlerinizle iletişime kendinizi yeterince açmamış ya da bu konuyla ilgili inançsız olabilirsiniz, güveninizi kaybetmiş olabilirsiniz. Bunları tazelemekle ilgili ya da bu alanda belki bir şeyler yapmak istiyorsanız bu konularla bağlantılı güven kazanabilmek için de bu rengi imgeleyebilirsiniz. Kartınız bunu anlatıyor. Özellikle kendinizi çok sıkışmış, çok huzursuz, karmaşık hissettiğiniz zamanlarda bu renkten yararlanabilirsiniz. Ve bakınız, potansiyel sonuç ve öneri kartının güzelliğine bakın. O da düşündüğünden çok daha güçlüsün mesajını veriyor sizlere. Evet, bu gücü bulabilmek, parlayabilmekle ilgili bir ay bu sizler için. Bunun için güven inşa edin. Bunun için kendinize inanın. Size rehberlikler ve destek geliyor. Tıpkı vizyondaki gibi bilgi de geliyor. Siz yeter ki isteyin, açın enerjinizi ve doğru insanların size gelmesini isteyin. Doğru mesajların size ulaşmasını isteyin ki böylece enerjiniz güçlenebilsin. Bakın, sezgiler, üst boyut dedik. Burada da sezgi tılsımı geliyor. Bu bir sözcük tılsım. Bu ayki sözcüğünüz bu. Ve bu sözcüğün kodlanmış halini, sözcüğün tılsımlaştırılmış halini de burada arkasında görüyorsunuz. Hangisini isterseniz onu imgeleyin. O size kalmış. Ben bu taşı sizler için hazırladım ve bu ayki sözcüğünüz sezgidir. Şimdi son olarak da ruh tılsımınızı belirleyerek çalışmanızı tamamlayalım. Bakalım o ne diyor? Görelim. Evet. İçerideki güç, güven, özgüven inşa etmek, kendine inanmak dedik. Bakın bu muhteşem aslan tılsım geliyor. Evet, aslan güçtür, gücün simgesidir. Ve Aslan burcunun yöneticisi Güneş'tir. Belki aslan teması hayatınızda önemli olabilir sevgili Başaklar. Güneş yükselen ay burcunuz aslanla bağlantılı olabilir. Bir aslan burcu hayatınızda önemli olabilir ay içerisinde. Bu tabii ki öncelikle sizinle ilgili, dediğim gibi çalışmalarınızda bunu imgeleyebilirsiniz. İçerideki gücü bulmak, konsantre olabilmek, daha topraklanmış halde yola devam edebilmek için onunla çalışabilirsiniz. Aslan rehber hayvanı da rehber hayvanınız kabul edebilirsiniz. İkinci rehber hayvanınız kabul edebilirsiniz hatta bu ay içerisinde. Çünkü çok güçlü şekilde hayatınızda enerjinizi toparlamanıza yardımcı olacak ve böylece dinlenmiş bir şekilde ama çok güçlü bir enerjiyle yola devam edebileceksiniz. Umarım muhteşem bir ay geçirirsiniz. Koşulsuz sevgi ve bilgeliğin ruhunuzu yüceltmesi dileğiyle. Hoşça kalın.